Ben İsmail Gerim, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı İş Sağlığı Güvenliği Genel Müdür Yardımcısıyım. Bandırma ilimizde iş yerlerinin iş sağlığı güvenliği geliştirmesi projesi kapsamında 35 ilde verdiğimiz eğitimlerin bir ayağını gerçekleştiriyoruz. Balıkesir ili ve civar ilçelerindeki bulunan iş yerlerindeki işveren, işveren vekilleri, iş güvenliği uzmanları, iş yeri hekimleri ve bu konuyla ilgilenen teknik kişilere eğitimler veriyoruz. Bu eğitimler metal, inşaat ve maden sektörlerini kapsıyor. Neden bu sektörleri kapsıyor? Bildiğiniz gibi Türkiye'de iş kazaları ve meslek hastalıklarının en yoğun yaşandığı sektörler metal, inşaat ve maden sektörleri. Bu konuda bildiğiniz gibi ülkemizde yakın zamanda Soma'da çok acı bir kaza yaşandı. Biz bakanlık olarak 2004 yılından itibaren hızlanarak bu konuda çok sayıda düzenlemeyi hayata gerçekleştirdik. Bunlardan en önemlisi 2012 yılında yürürlüğe giren İş Sağlığı Güvenliği Kanunu. Bu müstakil bir kanun. Türkiye'de ilk defa gerçekleştirilmiş, hayata geçirilmiş bir kanun. Daha önceleri İş Kanunu'nun içerisinde bazı bölümler halinde yer alan bir düzenlemeydi. Ülkemiz de gelişmiş ülkelerde olduğu gibi müstakil bir kanuna kavuşmuş oldu. Tabii sadece kanun ve yönetmelikler bu konuyu çözmek noktasında yeterli kalmıyor. Bunu sahaya indirmek lazım. İş yerlerinde bu değişikliği görmek gerekiyor. Bu anlamda da bizler bakanlık olarak çok sayıda projeyi hayata geçiriyoruz. Bunlardan en önemlisi bugün burada bulunduğumuz proje, yani eğitimle ilgili gerçekleştiğimiz bir etkinlik. Bu etkinlikler üçer günlük etkinlikler. Az önce bahsettiğim gibi metal, inşaat ve maden sektörlerini kapsıyor. Bu sektörlerde 30'ar kişilik gruplara eğitimler veriyoruz. Bu eğitimlerde iş yerlerinde iş sağlığı güvenliği sisteminin, yönetim sisteminin nasıl kurulacağı, buna bağlı risk değerlendirmesi başta olmak üzere pek çok sayıda yasal mevzuatın nasıl uygulanacağını ilgililere anlatıyoruz. Ve bunun sonucunda da katılımcılara sertifika takdim ediyoruz. Amacımız dediğimiz gibi bu konuda iş sağlığı güvenliği konusunda iş kazalarının ve meslek hastalıklarının daha az yaşanır olması, ülkemizin de diğer gelişmiş ülkelerde olduğu gibi 100 binde çalışan başına iş kazası oranları genelde konuşulur, söylenir. Bu anlamda en iyi ülkeler Avrupa ülkeleridir. Ve bu konuda İngiltere 100 binde çalışanı başına 101'den daha az sayıda çalışanı hayatını kaybetmekte. Ülkemizde ise şu anda en son 2012 yılı verilerine göre bu rakam 100 binde 6.2 civarında.
Bizim de amacımız bu rakamı gelişmiş ülkelerdeki oranlara indirmek. Bu eğitimlerin de en büyük amaçlarından birisi bu.
Peki iş sağlığı güvenliği sektöründe eleman sıkıntısı yaşanıyor mu Türkiye'de?
Türkiye'de şu anda özellikle geçtiğimiz yıl yapılan yasal değişikliklerle beraber yeterli sayıda uzmanımız bulunmakta. Bunlar şu anda sahada aktif olarak çalışmalarına başladılar. Bilindiği gibi yasal mevzuatta geçiş süreleri öngörüldü. Şu anda çok tehlikeli ve tehlikeli sınıftaki iş yerleri kapsamda. Aslında kapsamı söylerken şunu açmak gerekir. Aslında kanunun tüm maddeleri tüm iş yerleri için geçerli. Sadece bu konuda çalıştırmak zorunda oldukları iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi ile ilgili sürelerde bir geçiş süresi öngörüldü. Dolayısıyla şu anda çok tehlikeli ve tehlikeli sınıftaki iş yerleri, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli çalıştırmak zorundalar. Ancak az tehlikeli sınıfta bahsettiğimiz iş yerlerinde 2016 yılından itibaren bu nitelikli personeli çalıştırmak durumundadırlar.
Yaşar Songün, Banvit'te A sınıfı iş güvenliği uzmanıyım. Ya eğitimden çok memnunum şu ana kadar. Gayet verimli geçiyor. Ya teknik anlamda eksiklerimizi kapatmaya çalışıyoruz. İş yerinde karşılaştığımız sorunları paylaşıyoruz. Gayet güzel şu an.
Bilge Esen, C sınıfı iş güvenliği uzmanıyım. İnşaatlarla ilgili eksikliklerle alakalı bu programa katıldım. Şimdiye kadar çok verimli geçiyor. Çok memnunuz yani.
Burçin Arslanoğlu, iş güvenliği uzmanıyım. Aynı zamanda iş güvenliği yüksek lisans öğrencisiyim. Eğitimler iş sağlığı güvenliği çalışmalarında hani hem iş güvenliği uzmanlarının geliştirilmesinde ve bunun işletmelerde yansıtılmasında faydalı olduğunu düşünüyorum.